Yeşilyurt'a bağlı Bürücek Yaylası'ndayız ve bu yaylanın yaklaşık 10 yılı aşkındır bir su problemi var ve bu problemi de Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar çözüme kavuşturdu. Şu an gördüğünüz bu ovanın hemen 1 kilometre ilerisinde bulunan su ovaya taşındı ve ova sakinleri de Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar'a bu çözümden dolayı teşekkür yemeği hazırladı.
Ondan beri var amcacığım.
3 senedir biz burada susuzluk. Bizim başkanımıza Allah razı olsun, bize suyumuzu getirdi, bize yardımcı oldu. Allah sizden razı olsun.
Teşekkür ederiz sizlerden de. Siz de aynı şekilde evi çekip çekip.
Aynı
Evet.
Aynı.
şekilde.
Su sıkıntınız çözüldü.
Bu
Evet,
Buradasınız şu an.
üç yıldır biz susuzuz.
evet. Allah devletimize, başkanımıza razı olsun.
Allah devletimize başımıza eskik etmesin.
Amin.
Bu çadır size ait. Doğru mu?
Evet.
Beraber buradasınız.
Ha, burada ait. Bu çadır Aceli Başyurt'a.
Hanımınızla beraber.
Ha, Aceli Başyurt'a ait. Bizim hanım da ihtiyar, biz zoruna su çekiyoruz. İşte ne yapacağız?
Siz de ihtiyar gibisiniz ama <laughs> tek hanım değil. Pek teşekkür ederiz. Evet, bu yaylada yaşayan, ovada yaşayan Şükrü abiyle birlikte, Şükrü ağayla birlikteyiz.
Aga, Şükrü Ağa'dır.
O şimdi burada bu yaylada yapılan çalışma için, özellikle getirilen bu su için bize bilgi verecek. Ne kadar sıkıntı yaşadılar, ne zaman çözüme kavuşturuldu. Şimdi biz aslında ona dinleyeceğiz hepsini.
Şimdi şunu demek istiyorum. Burada 4-5 yıldır bunlar susuz.
Hı hı.
Yani ben de dahil. Bundan sonra başkanım yardımcı oldu. Çınar Başkanım Mehmet Bey yardımcı oldu.
Hı hı.
Bu yollarımızı, suylarımızı 1,5 kilometrede su getirdi. Şu yolu belki bir kameracı göstersin.
Yolları alacağız.
Ha, yollar ondan sonra gelen şeyleri hepsini dile getirdik. Başkanımız da sağ olsun, müdürlerimiz, başkanlarımız, herkes baş tacıdır. Biz başkanımız da razı, Allah razı olsun.
Şimdi bir kilometre ileriden bu su buraya getirildi, taşındı ve artık 1,5 kilometre.
Bir buçuk, bir buçuk. Tabii çekeceksin zaten biraz da. Evet, biraz da su akacak. Şu anda akacak. Bir 10 dakikaya kadar başkanım gelirse akar.
Şu anda Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar da burada.
Evet. Burada.
Bu getirilen su için hepimiz burada toplandık.
Evet, teşekkür ederim.
Sizin için de en azından daha rahat. Çünkü yaşam koşulu çok zorlaşıyor. Su en temel ihtiyaçlardan bir tanesi.
Evet, hayvanlarla çekiyordu. Yine atlarla su getiriyordu bir kilometreden. Hayvanlarla su taşıyorduk. Ondan sonra davar sağa sola gidip su içiyordu. Yani diyelim 2 günden zorla suya kavuşuyordu. Allah razı olsun başkanımıza çok yine teşekkür ederim.
Tabii kapınızın önüne su getir.
He, kapının önüne buraya su getirdi başkanımız.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz. Biz başkanımızla razıyız, Allah razı olsun. Bir daha da başkan istiyoruz.
İkamet ediyorsunuz ama su sıkıntınız varmış. Bu yapılan çalışmaya yönelik.
Evet.
Sizden alalım.
Ben Ortaköy Mahalle Muhtarı Mahmut Kocaman.
Benim mahallemin en kıymetli yaylası Bürücek Yaylası. Burada barınan vatandaşlarımızın çok büyük su sıkıntısı vardı. Bu sıkıntıyı sağ olsunlar Yeşilyurt Belediye Başkanımız başta olmak üzere başkan yardımcımız, Fen İşleri'nin ekibi, herkese çok teşekkürler ederiz. Yani o sıkıntıları giderdiler. İnşallah daha iyi hizmetler bekliyoruz Sayın Başkanımızdan.
Peki, size de hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun vatandaşlarımıza. Sizin de buraya kadar gelip bizim şeyimize ortak olduğunuz için Vuslat TV'ye de teşekkürlerimizi sunar, saygılar sunarım.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
3 yıldır biz çile çekti. Allah size de, devletimize de, başkanımıza da razı olsun, suyumuz getirdi. Size Allah razı olsun.
Suyu nereden getiriyordunuz normalde?
He?
Suyunuz neredeydi normalde?
O aşağı Pınar'da direktör ne getirdi.
Traktörle götürüyorsunuz.
He.
Şimdi kapınıza kadar geldi bu su.
İnşallah, inşallah. İnşallah gelecek inşallah.
Evet, burada şimdi artık pompalama yöntemiyle traktörle gitmenize gerek kalmadı.
İnşallah, İnşallah, inşallah. Vallahi iki çocuğumuz var, ikisi de beli kırıldı.
Su taşı.
Ha vallahi.
Siz de aynı şekilde gelen bu su.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
He kur.
Bunların suyu.
Öyle mi?
Ha ha.
Ha.
Bu şehirde şehirde kalıyor.
<laughs>
Yani sıkıntıyı çeken sensin.
Sıkıntı çekser biz ikisi de.
Rahatlığı da artık çekersin.
Ha.
Şimdi Kadir Bey, su o bulunan bölge tam olarak orası, kaynağı orası.
Girelim anlatayım.
Suyu karşıda gördüğünüz dağdan biz suyu tespit etmişlerdi, yerini açtık. Bayağı bir emek de sarf ettik.
Hı hı.
O kepçenin olduğu, iş makinenin olduğu yere kadar da suyun akarını vererek yaklaşık 3 metre derinliğe inerek buradan suyu toplayıp 1,5 kilometre burada köye kadar getirdik.
Evet, hortumlar da bu şekilde.
Burada suyumuzu da açarız.
Evet, bakın şimdi su burada.
Bakın suyumuz da geliyor.
Ha bak suyumuz geliyor.
İnşallah bundan sonra susuzluk çekmezler. Suyun en kıt olduğu dönemde suyu bu şekilde toparladık. Baharda bu su daha da çoğalır, daha da iyi olur. Köyümüze de buradaki vatandaşlarımıza da hayırlı olsun.
Yani buradaki su bu şekilde, bu hızla, bu kadar bollukla aynı zamanda ovaya da
Yani şu an
Oradan akacak.
yetişecek ve orada da akacak aynı şekilde.
ya yetecek tabii sıkıntı olmaz. Tesisatımız şu anda boş, dola dola gidiyor. Yani bu su kesilmez daha Allah'ın izniyle.
Yani aslında bu hizmet daha yeni. Daha şimdi su gidiyor.
Daha yeni yeni.
Evet. Daha yapılan bir çalışma.
3 saat önce bu suyu o görmüş olduğunuz 1,5 kilometre ileride suyu çıkardığımız yerden bağladık. Şu anda buraya ulaştı. Yaklaşık 500 metre sonra da tamamen bizim oradaki çadırlarımıza suyu tamamen vermiş
Çadır.
Sürekli olarak akacak artık.
olacak. Sürekli akacak, kesintisi olmayacak.
Hı hı. Kesintisiz.
Çünkü orada su var, su geliyor.
Evet. 1,5 kilometre uzaklıktan gelen su 1,5 kilometre boyunca hortumlar döşenerek bu şekilde gördüğünüz gibi akar bir vaziyette hiçbir şekilde durmadan artık Bürücek Yaylası'nda ovada akacak ve bunu da oradaki ova sakinleri rahatlıkla kullanabilecek.
Buradaki gelen su kendi cazibesiyle geliyor. Yani yaklaşık orası görüyorsunuz çok yüksekte. Buraya gelip suyun devamlı, daim olarak akması suyun tamamen kendi cazibesiyle. Burada herhangi bir elektrik, motor, güç kaynağı hiçbir şey kullanılmadı.
Güç kaynağı herhangi bir şey yok.
Başta bu suyu Çalışmasını, bizim yaylaya ulaştırmasına yardımcı olan Sayın Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar Bey'e, ekibine saygılarımızı sunar, teşekkürler ederiz. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyelim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Yeşilyurt Aşağıköy Mahalle Muhtarıyım. Bürücek Yaylası bizim için de çok önemli. Burada yani yıllardır su bulamıyorlardı. Hayvanlarına falan su getirirlerdi. Bu suya vesile olan belediye başkanımız, bütün emeği geçenleri de Allah razı olsun. Bu su da bizim ovadaki vatandaşlara hayırlı olsun diyeyim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet,
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
su da zaten gördüğünüz gibi bu şekilde akıyor.
Evet, gördüğünüz gibi akıyor.
Ve bu su artık ovada da sabit bir şekilde durmadan akacak.
Şükrü Ağa suyu içti.
Bürücek Yaylası'nın büyük bir sıkıntısı vardı. O da suydu ve bu su sıkıntısını Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar çözüme kavuşturdu. 1,5 kilometre ileride olan suyu Bürücek Yaylası'nın hemen yanına, ovanın içerisine getirdi ve şu anda da burada. Biz sizden alalım başkanım yapılan bu çalışmayı.
Yayla yolları devam ediyor.
Evet, Bürücek Yaylası'ndayız. Burası Yeşilyurt bölgemizin Ortaköy Mahallesi'nin en zirve noktası. Şehrin de özellikle havasının en temiz ve gerçekten de yaşamın en kaliteli olduğu noktalardan bir tanesi. Depremle birlikte burada aslında yaşam arttı ve insanlar kırsalda daha fazla gelip de yaşamaya başladı. İşte baraka kuranlar, konteyner getirenler, kırsala ev yapanlar da bu vesileyle arttı. Biz de aslında bu artıştan hem memnunuz hem de malum şehirde zaten evle ilgili, barınmayla ilgili ciddi bir sıkıntı var. Yıllardır da aslında gidiyorduk geliyorduk bu bölgede de ciddi anlamda suyla ilgili talep de vardı. Buranın sakinlerinden Şükrü Baştürk ve buradaki diğer sakinler bize başvurdular. Biz de ekibimizi göndermiştik. Yaklaşık 1,5 kilometre ileride su kaynağının olduğundan bahsettiler. Aynı zamanda da burada özellikle iş makinesi talebi noktasında bizden destek istediler. İş makinasını biz temin ettik. Su borularını da yine Baştürk ailesinden Malatya'mızın en büyük organizedeki sanayi yatırımcılarından bir tanesi olan Mahmut Baştürk abimiz karşıladı. Bugün de aslında bu bölgedeki insanlarımızı temiz suya kavuşturmuş olduk. Doğrusu haliyle insanlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Hizmetin de Hakkaniyetle yerine gelmesi haliyle bu alanın da o hizmete kavuşması bizi ziyadesiyle mutlu etti. Bu sevinci de burada mahalle sakinleriyle bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızla birlikte güzel bir muhabbetle de taçlandırdık. Şehrimize her noktada hem kırsalda hem merkezde hizmetlerimiz devam edecek. Ki şu anda özellikle kırsal mahallelerde asfalt, kilit taşı, yeni yol açma, stabilize, malzeme serme, sati kaplama gibi kırsal mahallelerimizde ciddi çalışmalarımız var. Şehir merkezinde de özellikle depremden dolayı barınma alanları ihtiyacının giderilmesi, konteyner kentlerin oluşumuna katkı sunmak, onların temizlik çalışmalarının yapılması ve diğer sosyal kültürel alandaki ihtiyaçların giderilmesi noktasında büyük bir gayretimiz var. İnsanların tabii ki sorunlarını çözmek hem de dua almamıza vesile oluyor. Biz de eğer burada Ortaköy'de Sarsı mezrasında burada yaşayan hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın duasını alabiliyorsak ne mutlu bize. Rabbim güç kuvvet verdikçe Yeşilyurt'umuz için çalışmaya devam edeceğiz. Ekibimizle birlikte canla başla Yeşilyurt'un sorunlarını, sıkıntılarını gidermeye gayret göstereceğiz. Yine biz biliyorsunuz her daim halkımızla beraberiz. Onların istekleri, talepleri, önerileri, onların bize getirmiş oldukları sorunlar ışığında da çözüm üretmeye gayret ediyoruz. Burası aynı zamanda da Vuslat TV'nin ilk defa böyle geldiği, gördüğü ve bu vesileyle buralarla da tanışmış olduğu bir alan oldu.
Evet.
Ben sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Yeşilyurt'un bu en zirve noktasından iyi yayınlar diliyorum.
Bu hizmetleri.
Çok sağ olun, var olun.
Şimdi hizmet hemen arkamızda duruyor zaten. Aynı zamanda bir de yoldan da bahsedelim isterseniz. Bir de aynı zamanda yol çalışması yapılmış Bürücek Yaylası için. Hemen gördüğünüz gibi 1,5 kilometrelik de yol çalışması yapılmış bu yaylada başkanım yine.
Yine başkanım yaptı. Ha, onu da başkanım.
Siz ona değinmediniz ama ben ona da...
Şimdi Nigar Hanım, tabii o kadar çok işimiz var ki buradaki asıl böyle bizim sevincimiz buraya suyun ulaşması.
Evet.
Hemşerilerimizin de olmazsa olmazı suydu. Yol zaten bizim ustalığımız, işimiz, bizim hizmetimiz.
Onu söylemiyoruz bile diyorsunuz.
Yol noktasında Yeşilyurt Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Görüyorsunuz böyle dağlarda keçilerin, koyunların, hayvanların geçmiş olduğu yerlerde şu anda artık böyle araçların geçebileceği şekilde yollar açtık. Hem kırsalda hem dediğim gibi merkezde daha konforlu, daha rahat, daha güzel, daha hızlı bir ulaşım için yol yapmaya, var olan yolların kalitesini arttırmaya da devam edeceğiz. Bizim için yeter ki çalışabilecek alanımız olsun. Biz her zaman milletimiz için Çalışmaya hazırız ve bu gayreti de göstereceğiz. Ekiplerimizin tabii ki ellerine, emeklerine sağlık. Çok da güzel görünüyor. İnşallah hemşehrilerimizin sorunlarını da çözmüş olmuşuzdur.
Biz de Vuslat TV olarak elinize emeğinize teşekkür ederiz diyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet, biz teşekkür ederiz.
Biz de Vuslat TV olarak Bürücek Yaylası'nda buradaki hizmetleri size aktarmış olduk değerli izleyenler.
İyi yayınlar diliyoruz. Sağ olun.